Birazdan size Godzilla'nın kameraya yakalandığı öne sürülen videoları göstereceğim. Ama öncesinde size çok kısa bir şey anlatacağım. İkinci Dünya Savaşı'nın son aşamasında altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beş Pazartesi saat sıfır sekiz on beşte Japonya'nın belli bir kısmını haritadan silen bir şey düştü gökyüzünden. Bundan üç gün sonra dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte de ikinci yıkım cismi çarptı yere. Bu şeyler Amerika Birleşik Devletleri tarafından Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarıydı. Bu saldırıların ardından yaklaşık iki yüz yirmi bin kişi kaybetti. Düştüğü bölgelerde günümüzde bile bilgisi olanlar varsa anlattıklarımla Godzilla arasındaki bağlantıyı da kurmuştur. Godzilla nükleer radyasyonla uyanmış ve güçlendirilmiş, devasa, yıkıcı, tarih öncesi bir deniz canavarıdır. Japon efsanelerinde adı anılan dev bir kertenkele benzeri yaratıktır. Bazıları bunun şimdi göstereceğim videoların gerçek olduklarını asla Godzilla'nın neye benzediğini anlayalım. İlk görüntüler on iki Ağustos iki bin on sekizde Texas Galveston'da kaydedildi. Helikopterlerden çekilen bu görüntülerde dev bir hortum görünüyor. Aslında o bölgede nadiren de olsa yaşanan bir doğa olayıydı bu. Ancak yetkilileri endişelendiren bir durum vardı. Bundan önce raporlara geçmiş hiçbir fırtınaya benzemiyordu. Helikopterler yardımıyla çok yaklaşmadan da olsa görüntüleri kaydetmeye başladılar. Ancak fırtınanın içerisinde başka bir şey daha vardı.
Two zero two four.
twenty-four twenty-four.
Two four two four.
Well, I think uh, twenty-four twenty on our location. If you can bring a car seat.
Two four twenty-four twenty.
Yeah, I don't have one with me. I got a
Zero one. And uh, two zero two four for info. Yeah, just so you guys record, uh, for the uh, U C Rs and reports, the uh, thirteen twenty is gonna be uh, John Adams two three two six three nine, two three two six three nine. The uh, fourteen seventy-seven is two three two five eight eight.
This is just one incident, so we just need one.
Videonun başında da dediğim gibi bunlar bilgisayar efektleriyle de yapılmış olabilir. Karar sizin. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler Jamaika'da on beş Eylül iki bin on dokuzda kaydedildi. Havanın oldukça kapalı olduğunu görebilirsiniz. Bölge halkı tuhaf sesler işitince telefonlarını ellerine alarak bu ürpertici manzarayı ve sesleri kaydetmeye başladılar. Ancak denizin ortasında beklemedikleri bir sürprizle karşılaştılar. Ortam gerçekten de oldukça kasvetli. Görüntüler gerçek midir bilemem ama şayet gerçekten bir gün Godzilla ortaya çıkarsa herhalde ancak bu kadar ürpertici olabilirdi. Bu görüntüler de Porto Rico'da bir şehir olan San Juan'da kaydedildi. Hükümet denizin üzerinde olağanüstü bir hareketlilik sezince kıyıyı tamamen boşalttırdı. Sirenler çalarak kırmızı alarm ilan edildi. Görüntüye bu dev yaratık yansımadan hemen önce o tüyler ürperten sesi geliyor ve ardından da bu manzara ortaya çıkıyor.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Bu video on Ekim iki bin on dokuzda Güney Kaliforniya'nın